Gülayşe, İyi ki doğdun Gülayşe. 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 İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. İyi ki doğdun Gülayşe. Gel Gülayşe gel. Oo, nasıl da yürüyor, nasıl da yürüyor. İyi ki doğdun Gülayşe. İyi ki doğdun Gülayşe.
Otur.
Bravo Gülayşe.
Gülayşe üflesin, Gülayşe üflesin. O daha bir yaşında akıllım, üfleyemez. Hep beraber üfleyelim. Ama önce dilek tutalım.
Dileğim Kara'yı bulmak. Allah'ım ne olur Kara'yı bulalım.
Karayı bulalım.
Karayı bulalım.
Karayı bulalım.
Karayı bulalım.
Karayı bulalım.
Bu benim meselem, derin mesele. Ezelden ebede giden mesele.
Bir koydum kafayı buna. Bu çene dağıldı.
iki bin bir yılına hepimiz hoş geldik.
Evet. Hoş bulduk.
Hey! Bugün tek yeni yılın değil, oğlumun yeni hayatının da ilk günü. Koçumun yeni böbreğinin şerefine. Hadi.
Aslanım, yeni böbreğinle nice nice güzel yıllara. Hadi bak. Kız ne duruyorsun? Patlat bir şarkı.
Patron çiğnendi, kalbi kırıldı. Ömrümün derdidir benim mesele, mesele.
Barbar oğlum kendine gel Barbar. Barbar oğlum kendine gel, aç gözlerini Barbar. Lan, lan öldürdün lan oğlumu, öldürdün lan.
Sus, sus lan! Sus! Senin hayatını kurtardım ben hıyar.
Barbar.
Ölmedi oğlun, yaşıyor Ariz'i, zırlayıp durma tepemde.
Barbar oğlum kendine gel Barbar. Barbar. Barbar aç gözlerini Barbar.
Günaydın komiser.
Ne oluyor lan burada? Ben en son seni vurmuyor muydum lan?
Onun yerine ben seni vurdum.
Sen kimsin?
Kara ben. Bak resimdeki kayıp köksüz. Şu. Bak bu da Gülayşe. Aa, az önce Gülayşe'yi gördüm ben. Çok perişandı yani. Nikah masasında terk edilmek bayağı koymuş. Vallahi ayıp ettin. Kardeş ne güzel de kız, gelinlik de çok yakışmış. Ama yapacak bir şey yok.
Sana ne lan kızın güzelliğinden?
Otur lan aşağı, otur, otur.
Tamam. Ulan! Ulan! Baba oğul. Bana lazım olmasanız var ya, ikinizin de kafasına sıkardım, mezara atardım da.
Yapma lan, yapma! Sus lan! Yapma!
Ameliyatlı yerime geldi lan.
Bırak lan.
Anlaşırsak bırakacağım.
Başlatma lan anlaşman lan. Bir de anlaşmasından bahsediyorsun.
Ucunda kimsesiz çocuklar olsa da mı ne anlaşmasından bahsediyorsun diyeceğim komiser.
Ne diyorsun oğlum sen? Ne kimsesizler çocuğu. Ha.
Bir çete var. Çocuk ticareti yapıyorlar. Nakillik böbrek, evlatlık bebek falan her yol var yani anlayacağın. Ama ben tek başıma çeteyi çökertemem. O yüzden sen de bu şerefsiz baban da bana lazımsınız.
Eğer bu herif için bir daha baban dersen senin suratını dağıtırım.
Ben ciddiyim. Çetenin başında olduğundan şüphelendiğim adam çok güçlü.
Kim o adam?
Abim.
Abim mi?
Hani sen bu pisliğin baban olmasından nefret ediyorsun ya. Benim de işte pislik olması ihtimalinden bir o kadar nefret ettiğim bir abim var. Çocuk ticareti yaptığından şüphelendiğim abim. Doktor Feza Polat.
Aferin koçum. İşte tam böyle. Sen kaptın bu işi. Şimdi şu gereksiz arkadaşı pistten alalım.
Kahramanımıza yok mu tezahürat? Hadi! Yok mu tezahürat? Haydi! Haydi!
Haydi, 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 yapabilirsin. Haydi, haydi, yapabilirsin. Haydi, haydi, yapabilirsin.
Neden böyle bir şey yaptı?
Vardır bir bildiği.
Ne sandın? Hı? İnsanoğlunun yüz bin yıldır yaptığı bir şeyi yaptın diye seni mi alkışlayacaklar? Yürüyeni alkışlamazlar oğlum. Hı hı. Çelme takarlar. Kalk şimdi. Kalk dedim! Şimdi hak etti. Alkışlayın.
Feza Hoca ya. Feza Hoca gibi doktor tanımam.
Asla tanıyamazsın.
Aferin sana. Aferin. Ama yavaş yavaş.
Hayda, yine geldi bu kız. Feza Hocam.
Feza abi.
Emine, abim. İyi misin? İyi misin?
Bebeğimi bulmadan iyi olamam ben doktor abi.
Emine, abim. Kaç defa konuştuk bu konuyu. Senin bebeğin.
Senin bebeğin öldü. Cennette.
Ölmedi abi, ölmedi. Doğunca sesini duydum, ağladı. Ölüyor diye onu benden alırlarken parmağımı öyle bir kavradı ki. Sanki anne beni bırakma der gibiydi. Benim bebeğim ölmedi abi. Onu benden aldılar. Ne olur inan buna lütfen.
Gel buraya gel.
Benim bebeğim ölmedi abi. Ne olur bana yardım et.
Tamam tamam tamam. Sana söz veriyorum. Ben ilgileneceğim. Ben ilgileneceğim. Ben araştıracağım. Ben. Sen hiç merak etme. Bak şimdi sen daha yeni doğum yaptın. Dinlenmen lazım. Hadi şimdi vakfa git. Tamam mı? Hakan.
Buyurun hocam.
Hakan. Emine'ye eşlik et vakfa kadar. Tamam mı?
Tabii.
Hadi dinlenmesi lazım. Vakıftakilere söylemedin. Niye salıp duruyorlar bu kadını?
Söyledim Feza hocam ama kaçıp kaçıp duruyor. Uf, ne nankör kız ya. Ya hamile hamile sokakta yaşıyordu. Aldınız vakfa yerleştirdiniz. Ha bir de doğumunu bedavaya yaptırdınız. Daha hala başınıza bela oluyor ya.
Karaya söyle konuşsun Emine'yle. Tamam mı?
Tamam.
Sahi nerede bu kara denen hergele? Bütün gün görmedim.
Kardeşiniz sabah uğradı. Katılmam gereken bir düğün var dedi. Ama akşam eve yemeğe yetişecekmiş.
Düğün.
Hı hı.
Allah Allah. Tamam çıkabilirsin.
Tamam.
Kapıyı kapat.
Tamam.
Allah'ım, ben sana herkesi şikayet etmek istiyorum. Beni duyuyor musun? Duyuyorum. Biliyorum. Ama bu dünyada bazı kötüler var. Onlarla savaşacak güç kuvvet verir misin Allah'ım bana? Ben bir tek sana güveniyorum. Beni korur musun? Lütfen beni koru.
Korkma benim. İçinde neti de var. Yılbaşı nesi.
Yemek vereceğine kaçmama yardım etsene.
Kapıda korumalar var, yapamam. Ama söz, babama yalvaracağım. Seni eve aldıracağım. Soğuk yerde yatmayacaksın. Hem oğluna böbreğini veren çocuğun hasta olmasını istemez bence.
Ben sana böbreğimi vermedim. Babam benden çaldı.